Bir başarının peşinden koşmaya çıkıyoruz. Bu yüzden çok heyecanlıyız. Aynı şekilde ilk maçtan önce nasıl hissediyorsak, özellikle bu turu geçmek için hangi umutla yer alıyorsak, yarın da aynı umutla sahada yer alacağız. Seyircimizle birlikte, taraftarımızla birlikte, kuracağımız baskıyla birlikte burada maçın devamı için, ümitlerimizi yeşertmek için özellikle maça başlangıcımız çok önemli olacak. Maçın devamı çok önemli olacak. Ama dediğim gibi biz burada bir ülkeyi temsil ediyoruz, Galatasaray'ı temsil ediyoruz ve yarın üzerimize düşen ne varsa, ilk maçta yapamadığımız ne varsa yarın bunu çok net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Bu inancımızın peşinden koşacağız, asılacağız. Turu geçmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Oyuncularımla birlikte buna inanıyoruz. İnşallah buradan bu turu çeviren takım oluruz. Tabii ki rakibimizin gücünü biliyoruz. Ee, özellikle bizim maçtan sonra da e, çok e, lig maçı da olmadığı için direkt bu maça hazırlanarak geldiler. E, genç bir takım, çok koşan bir takım, e, hareketli bir takım, birbirini tanıyan bir takım. Dediğim gibi rakibimizin özellikle iç sahadaki başarısını biliyorduk. Dış sahada da e, bize karşı ne yapabileceklerini görmek, onları en şiddetli şekilde zorlayıp bu turu çevirmek için elimizden geleni yapacağız.
Evet Günay, sen neler söylemek istersin maçla ilgili?
Ya zaten hocamız her şeyi söyledi. Ee, Galatasaray'ın bir özel marşı vardır. Adanmış hayatların umudu diye. Biz de eğer umudumuz yüzde bir bile olsa Galatasaray camiası bunu umudun peşinden koşar. Ne kadar zor olsa bile ee, yarın da bizim motomuz bu şekilde olacak. Hocamızın da dediği gibi o ülke puanı da var. Aa, kendi mutluluğumuz var, kendi başarımız var. Geçmişte yaşanılan başarılıkla, başarılı bir UEFA kupası e, iki bin yıllarda var. Hep bunları göz önünde bulundurarak yarın sahada her şeyimizi vereceğiz.
Evet. Zeliha Hanım.
Zeliha Karaağaçlı Maçkolik, başarılar diliyorum. Hocam, Süper Lig ve Avrupa'daki maç temposu arasında denge kurmak zorlayıcı olabiliyor. Hem fiziksel hem de psikolojik açıdan oyuncularınızı bu yoğun tempoya nasıl hazırlıyorsunuz? Teşekkürler.
Aslında çok tabii ki yoğun bir maç temposundan geçiyoruz. Bu sezon başında başlayan ve özellikle Ocak-Şubat ayları iyice üç günde bir maç oynuyoruz. Burada çok fiziksel olarak bir hazırlanma şansımız yok biliyorsunuz. Yani üç günde bir maç, ancak oyuncularımızı yenileyip bir sonraki maça dinlendirip maçtan bir gün önce de çok kısa bir taktik antrenmanla aslında maçlara çıkıyoruz. Yani burada uzun bir hazırlanma, fiziksel olarak hazırlanma ama burada mental olarak hazırlanmak çok önemli. Bence son iki maçtaki özellikle ilk Alkmaar maçı ve Rizespor'un e, ilk yarısına baktığımızda e, bence yani fiziksel olarak yaşadığımız sorunlardan çok, çünkü Rize maçını çok net bir şekilde, üstün bir şekilde maçın sonuna kadar tempomuzu yükselterek götürdük. Bence yani hem mental olarak hem de bence son iki maçtaki en büyük sıkıntımız çok fazla top kaybı. Yani Galatasaray kalitesindeki bir takımın bu kadar kolay top kayıpları yapması e, gerçekten düşündürücü. Yani hiç beklemediğimiz oyunculardan, hiç beklemediğimiz yeteneklerden e, çok fazla son maçlar top kaybı yaptık. Bu da oyun üzerindeki hem üstünlüğümüzü kurmamızı, oyunun dengesini e, kendi aleyhimize bozulmasına ve rakiplere burada özgüven veriyoruz. O yüzden özellikle topun bizde kalması e, çok önemli olacak ama dediğim gibi fiziksel olarak da e, yarın oynayacağımız takım, özellikle dediğim gibi onlar maç yapmadan buraya geliyorlar. Lig maçı oynamadılar. O yüzden yani bu tempoyu e, oyun içerisinde onlar da koyacaktır. Biz de kendi tempomuzu doğru bir şekilde ayarlamak istiyoruz ama e, son Rizespor maçında da gördük. Yani e, özellikle maç ikinci yarı e, özellikle bir birken devamlı durdu. Yani özellikle kalecilerin burada e, vakit geçirmeleri zaman zaman e, problem oluyor. Türkiye Ligi'nde de hakemlerin buna izin vermesi özellikle yani lig temposunun e, Avrupa'nın çok da altında kalmasını sağlıyor.
Evet. Mustafa Bey.
Mustafa Mandev T V Spor Hocam, başarılar öncelikle yarın için. Ee, yarınki maç oldukça önemli. Sonrasında yine ligde şampiyonluğu direkt etkileyecek bir maç var. Ee, konsantrasyonu nasıl sağlıyorsunuz? Ee, hem derbi maçı var hem de Avrupa Ligi'nde çok önemli bir maç.
Evet.
Bugün de yabancı hakemin yöneteceği açıklandı. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Ee, şöyle tabii yani bizim sadece aslında Alkmaar maçına odaklanmamız gerekiyor. Fenerbahçe maçı bir sonraki maçımız. Ee, bugün bu maçı düşünüyoruz, bu maçı yaşıyoruz. Yarın sahaya çıkıp bu maça odaklanacağız sadece. Yani şu anda, şu anda aklımızda tabii ki birinci önceliğimiz Fenerbahçe maçı değil ama özellikle yarın e, bununla ilgili maçın içerisinde de doğru bir şekilde tabii ki bir sonraki maçı her maçta düşünüyoruz aslında. Yani hangi deplasmana gidersek, hangi yoğunlukta maçı oynarsak maçın içerisindeki e, duruma göre bir sonraki maçı bazen düşündüğümüz yerler tabii ki oluyor ama şu anda tek düşündüğümüz e, yarınki maç. E, onun dışında çok fazla e, başka bir şey düşünmüyoruz. Yabancı hakem, evet, e, zaten böyle bir biliyorsunuz bir plan vardı. E, bununla ilgili e, bir karar verilmişti. Daha önceden de verildiğini e, bir şekilde tabii ki duyuyorduk. E, yani bu dedikodu şeklinde geliyordu ama e, bununla ilgili bir karar verildi.
Daha önce de söyledim. Yani bizim için önemli olan e, iyi bir hakemin olması. E, burada inşallah tabii ki hakem de önceden e, karar verildiği gibi seçilmemiştir. E, bu önümüzdeki günlerde doğru bir şekilde değerlendirilecektir ama e, burada dediğim gibi yani iyi hakem olması bizim için çok önemli. E, hiçbir şekilde biz yani şunun şunu demedim ben, ben sadece sahaya bakıyorum, saha içerisindeki oyuna bakıyorum. Yani hakemin pasaportu, kimliği ne olursa olsun çok önemli değil. Ama sadece burada yani e, seçilecek hakem e, gerçekten e, çok önemli. Yani burada çok fazla dedikodu da dönüyor. Yani o yüzden e, burada böyle bir karar verildiyse e, en doğru hakemin seçilmesi e, Türk futbolu için de bu derbi için de çok hayırlısı olacak diye düşünüyorum.
Emrah Bey.
E, Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Sorum Günay'a. E, Günay, e, takım içinde çok önemli bir karaktersin. E, forma giydiğin zamanlarda elinden geleni yaptın. Onun haricinde de özellikle Rizespor maçından sonra e, koridorlarda senin hırsını gördük. E, Galatasaray dört günde çok önemli iki maça çıkacak. Önce A Z Alkmaar maçı, sonra Fenerbahçe maçı. E, zaman zaman e, sosyal medyada da e, taraftarların bazı tepkileri de oluyor ta- takım arkadaşlarına. Sen e, takımın tecrübeli bir, bir ismi olarak takım içindeki psikolojiyi ve e, atmosferi nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle iki maçta Galatasaray taraftarının maça etki etmesi çok yüksek muhtemel. Taraftarlara bir mesajın var mı?
Şunu sormak istiyorum. Ne gibi tepkiler geliyor sosyal medyadan oyuncularımıza karşı?
Zaman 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 e, bazı oyuncuların performansıyla alakalı e, tar- ta- tabii tabii e, herhangi başka bir şey yok.
Ha, performansa dayalı tepki geliyor.
Performansa dayalı.
Tamam, çünkü geçmiş günlerde bazı açıklamalar oldu. Biz nereye çekmek istediğimi de size kısaca bir anlatayım da. E, biz futbolcular olarak hep sahada kalmayı tercih ediyoruz. Bu bir, bizim işimiz. Burada teknik direktörümüz var, ekibi var, yönetimimiz var, camialar var. Futbolcuların bunun içine girmemesinden yanayım. E, herhangi bir takım olsa bile bunu savunurum. Bizden de olsa, başka takımda da olsa biraz onun çizgisini kaybetmiş olabiliriz. O yüzden soru oraya doğru gitti diye sordum. E, tepkiler her zaman olacak. E, biraz da hocama bazen söylüyorum. Hocamız çıtayı o kadar çıkardı ki artık beraberlikte bile bize kendi taraftarımız e, tepkiler gösteriyor. Bu da başarıdan kaynaklanıyor. Son e, elli altmış maçta özellikle ligimizde, bu sene de Avrupa Ligi'nde e, son maça kadar e, yenilgimiz yoktu Ajax Amsterdam maçına kadar. Çıtayı bayağı bir yükseğe çıkarttık. Hocamız sağ olsun. E, Ben yine geçmişe dayalı sözleri açmak istemiyorum. Ee, her zaman dedim benim görevlerim var, oynasam da oynamasam da buna devam ediyorum. Ee, tecrübemi aktarmaya çalışıyorum. Ee, zaman zaman tepkiler oluyor takıma da. Ee, ama e, bunlar bir parça, bu işin bir parçası. Ee, birbirimize çok konuşuyoruz. Ee, doğrularımızı, yanlışlarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Ee, böyle de devam edeceğiz. Burada sadece ben kendimi öne çıkarmak istemiyorum. Takımda bunu yapan birçok oyuncumuz var. Ee, o yüzden e, dediğim gibi biz başarılı olmak için ne gerekiyorsa oyuncu grubu olarak yapmaya hazırız. Çünkü hocamız özellikle bu yoğun fikstürde e, bu kadro yapılanması, oyuncu eksiklikleri, sakatlıklar zaten başı çok yoğun. Orada o hocadan o yoğunluğu almaya çalışıyoruz oyuncu grubu olarak. Başta ben gelebilirim, bunu da söyleyebilirim. Oyuncular oynuyor, oynamıyor, motivasyonu düşüyor, yeni geliyor, özel hayatları var, bazılarının çocukları oluyor, bazılarının da evi yok. Her türlü yardım etmeye çalışıyoruz. Bu da bizim görevimiz. Ee, yorgunluklar oluyor, bunlar normal. Ama rakibimiz de yoruluyor. Onlar da haftada bizim gibi iki maça çıkıyor. Ee, dediğim gibi biz kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ne anlamda? Ya bu iki maçla alakalı değil. Öncelikle yarınki maçla alakalı bir şey söyleyeyim. Ee, az önce söyledim. Biz elimizden gelen o yüzde bir bile umudu peşinden koşacağız takım olarak. Onu yapmak zorundayız. Yapacağız da. Bize yakışan da budur zaten. Yarın maçtan sonra da hazırlığımız e, pazartesi olan derbiye odaklanacağız.
Evet, Hollanda basından bir soru var sanırım. Hocam kulaklığı takabilirsek. Günay sen de.
İyi günler, merhaba. E S P N'den geliyorum. Ko- e, hocamız için soru. Jordy Clasie gelmedi, kendisi sakat. Sizin için ne ifade ediyor bu? Geçen haftaki maç size neler öğretti? Yarın neler farklı yapmak zorundasınız?
Evet, e, kere Jordi takımın önemli oyuncularından biriydi. Özellikle e, oyun kurarken, top onlardayken tecrübesi ve kalitesiyle ilk maçta da çok iyi bir oyun ortaya koymuştu. E, rakibimizde eksikler var, bizde dönen oyuncular var. Yani ilk maçta çok eksik bir kadroyla yer almıştık. E, burada hem sakat oyuncular hem cezalı oyuncular, yaklaşık altı yedi tane oyuncumuz yoktu. Burada ilk maçta hem başlangıç on bir hem de devamında oyuncu değişikliklerinde aslında zorlandığımız yerler oldu. O yüzden bizim için burada yeni bir maç başlıyor. Daha kalabalık, yani çok yine çok kalabalık bir kadroyla değiliz ama daha kalabalık bir kadroyuz. İlk maça göre daha iyi durumdayız ve burada da rakibimizi tanıyoruz. Deplasmanda oynayacakları maçta onları daha çok zorlamak istiyoruz. İç sahada zaten Avrupa Ligi'nde de çok başarılı olmuş bir takımdı. Sadece bizle berabere kalmışlardı grupta.
Şimdi de onların deplasmandaki e, bu oyun içerisindeki tabii ki oyun, oyunun başlangıcı çok önemli ama rakibimizin e, hem genç olması hem de deplasman performansının Avrupa'da özellikle e, iç sahaya göre daha e, altta olması, bu bizim için tabii ki bir umut ve bunu e, kullanmaya çalışacağız.
Evet. Can Bey.
Can Medel Eski Açık. Öncelikle hocam yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
E, son Rizespor maçında ikinci yarıda Lemina'yı oyuna aldınız ve üç merkez orta sahaya dönmüştünüz. Bu geride kalan iki senede çok yaptığınız bir şey değildi ve oyunun üstünlüğü de biraz İlhan Palut'un da söyleminden hareketle Galatasaray'a döndüğünü gördük. Acaba sezonun devamında yarınki A Z Alkmaar maçında buna katarak söylüyorum.
Hı.
E, merkezleşen üç orta saha formülünü düşünüyor musunuz? Buna ek olarak bir de bu sezon e, geçen yıllara oranla daha çok gol yiyen bir Galatasaray görüyoruz. E, bu sezon zaman zaman maçları üçlü basıp dörtlüye döndüğünüz de oldu. Acaba bu e, diziliş değişiklikleri de zaman zaman e, yerleşim hatalarına sebep olup yenen golleri arttırabiliyor mu? Bu konuda ne düşünüyorsunuz acaba? Çok teşekkürler.
Evet. Ee, şöyle birincisi tabii ki son maçtan özellikle ikinci yarı Gabriel Sara'yı öne attık aslında, Osimhen'in yanına attık. Yani üçlü dizilişten çok yine iki artı bir oldu ama yine bir orta saha özellikli oyuncu Gabriel Sara e, forvet arkası pozisyonunda oynadı. O dört iki üç biri aynı şekilde oynadık. E, bu tabii ki hep kullandığımız bir sistem aslında. iki sene, üç, iki buçuk senedir en çok kullandığımız sistem buydu. Arada üçlü savunma oynadığımız ve iyi oynadığımız yerler vardı. Hani bir yerde tabii ki hani gol yemeye başlayınca aslında hep şey konuşuldu. İşte üçlü savunmada Galatasaray çok gol yiyor konuşuldu. Sonra dörtlü savunmada da e, bu golleri yiyince aslında yani bu değişikliklerden çok bence e, yani pozisyon yaptığımız oyun içerisindeki pozisyon hataları, yaptığımız yanlış kararlar. E, bunun yanında demin de söyledim, yani topun bizde zaman zaman yani topla bizdeyken kötü işler yapmamız e, bir şekilde topun e, rakibe gitmesi ve onların pozisyona girmesini sağlıyor. E, Bununla ilgili de yani özellikle oyun, elimizdeki oyunculara göre bu dizilişlerle ilgili ve rakibin dizilişine göre de zaman zaman karar veriyoruz ama hani dörtlü savunma tabii ki iyi yaptığımız şeylerden biriydi. Bundan önceki iki senede bu şekilde başarılı olmuştuk. Yine dediğim gibi hem dörtlü hem üçlü savunma üzerinden devam edeceğiz. Başka bir şey daha sormuştum.
Lemina'nın denkleme dahil olunca Mertens'in biraz fiziksel olarak düştüğü dönemde merkez üç orta sahayı daha fazla kullanmayı
Evet, yani demin dediğim gibi oyuncu yapısına göre, rakibe göre, kendi içeris- içerimizdeki oyuncuların form durumuna göre bunlarla ilgili en doğru kararları vereceğimizi düşünüyorum. Yani tabii ki yani ben bir teknik direktör olarak her zaman oyuncularımı yani maçı hazırlarken maç başlamadan önce en yüksek performanslarıyla hayal ediyorum. Ee, tabii ki bunlar bazen olmaya da biliyor. Yani maç içerisindeki yaptığınız bir hata bir sonraki aksiyonunuzu etkileyebiliyor. O yüzden yani oyuncuların maç içerisindeki performansları değişebiliyor.
Burada da yani hem oyuncu değişiklikleri ve bazen oyun içerisinde e, yani oyuncu değiştirmeden mevki değişikliği, bunları hep kapatmaya çalıştık ama hani asıl bence şu anda arttırmamız gereken bu maçın ikinci yarısındaki gibi topa sahip olmamız. Topa sahip olduğumuzda çok daha rahat bir şekilde ürettik zaten. Yani Lemina'nın oyuna girişiyle bu dediğiniz gibi topa sahip olmayı daha çok arttırdık.
Çağatay Bey.
Çağatay Çelik, H T Spor. Hocam Neuchâtel maçı unutulmuyor. Bir de Werder Bremen maçı var ki siz de kadrodaydınız, taraftarın aklına kazınan, e, uzmanlara göre son yılların en büyük kar yağışı, en yoğun kar yağışı bekleniyor. Sizin zeminle alakalı bir çekinceniz var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Yani umut ediyorum ki yarın akşam e, maç sırasında bu kar yağışı olmasın. Tabii ki hem saha zemini için hem maçın kalitesi için inşallah yağmaz ama kar geliyor. Yani bu hafta sonunda risk var. E, pazartesi için de bu risk var. E, bizim için fark etmiyor aslında hangi şartlarda olursa olsun. Yani biz e, başta da söyledim. E, Galatasaray takımı bir şeye inanıyorsa, bir şeyin peşinden koşuyorsa e, burada ne saha zemini ne atmosferi, hiçbir şeyin önemli olmaması gerekiyor. Sadece işimize odaklanmamız, başarıya odaklanmamız ve Galatasaray takımının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu ve e, bu turu geçmek için de oyun içerisinde hep olacağını e, oyuncularımızla birlikte göstermemiz gerekiyor. Saha zemini ne olursa olsun.
Evet, soru talepleri geliyor ama bildiğiniz gibi antrenmanımız var. O nedenle son soruyu Hollanda basından alalım.
Merhaba, Theo Brinkman, Noord-Hollands Dagblad. Hoca için sorum. dört biri konuştum ben az önce şeyde, şehir merkezindeki taraftarlar. Biz rezil olduk A Z Alkmaar'a diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle e, tabii ki yani dört birlik bir mağlubiyet bizim için tabii ki yani büyük bir hayal kırıklığı. Ee, yani maça gelmeden önce böyle bir şey tabii ki düşünmezdik, yaşamazdık. O yüzden beklenti de bizden çok yüksek. Galatasaray takımından beklenti çok yüksek. Ama e, özellikle maçın hikayeleri bazen böyle olabiliyor. İstediğimiz gibi gelişmedi. Aslında istediğimiz gibi başlamadık. Ve devamında ikinci yarı e, on kişi kaldıktan sonra da e, rakibimize çok net bir şekilde üstünlük verdik. E, buradaki maçta da aynı şekilde yani aynı senaryonun olmayacağını bilemeyiz. Yani futbolun içerisinde her şey var. O yüzden çok fazla ilk maça e, takılı kalmadan Bu maçta rakibimize e, aynı zorluğu yaşatmak, çektirmek ve e, bu maçta turu çevirebilecek skoru almak istiyoruz. E, kesinlikle Galatasaray takımının, yani bizlerin belki e, çok üzüldüğümüz, çünkü biz yani Galatasaray için yaşıyoruz, Galatasaray taraftarını mutlu etmek için yaşıyoruz oyuncularımla birlikte ve e, onları biz iki buçuk sene boyunca hep mutlu ettik. O yüzden e, bu tür sonuçlar da Galatasaray taraftarının gerçekten e, üzüyor ve e, bunlar yaşamadığımız sonuçlar. E, çünkü biz bu sene sadece iki tane mağlubiyet aldık. Biri Ajax'tan, e, biri A Z Alkmaar'dan. Hani Avrupa Lig ve Türkiye Kupası'na baktığımızda. O yüzden alışık olmadığımız bir şey olduğu için e, burada çok fazla üzüldük. Biz de çok fazla üzüldük. Taraftarımız da çok fazla üzüldü ama e, merak etmesinler. E, onları tekrar çok fazla sevindireceğiz. O konuda bize güvensinler.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz.